Geçtiğimiz günlerde İsrail 24 saat içerisinde 5 ülkeye saldırmıştı. Kanalı takip edenler biliyor. Tabii ki bu da bölgedeki devletler için ciddi bir korku iklimini beraberinde getirdi. Düşünün, komşu ülkelerinize bir gece ansızın füzeler yağıyor ve her gün sıradaki hedefin siz olma ihtimali var. Bu durumda aslında devletler çeşitli paktlar yaparlar. Bunlar zaman zaman saldırmazlık anlaşmaları, zaman zaman savunma anlaşmalarıdır. İşte bu anlaşmaların en çok bilineni ve en büyüğü de bildiğiniz üzere NATO. NATO'ya girdiğiniz zaman artık dışarıdan bir ülke size saldıramaz. Çünkü bütün NATO'yu karşısına almış olur. Bu da aslında NATO'ya katılan ülkelere büyük bir rahatlık getiriyor. Bu son saldırıların ardından Orta Doğu'da ciddi bir panik hakim demiştik. Şimdi ise Arap ülkeleri kendi güvenliklerini garantilemek için NATO benzeri bir oluşum kurmak istiyorlar. Hedef, yapılacak saldırılara kolektif bir şekilde cevap vermek. Katar Başbakanı Abdurrahman El Sani, CNN'e verdiği demeçte bu fikrin istişare ve müzakere aşamasında olduğunu söyledi. Doha'da toplanacak olan Arap İslam Zirvesi'nde bu konunun bir karara bağlanması bekleniyor. Kuveyt Üniversitesi'nden bir akademisyen, şimdi bir duruş sergilememiz gerekiyor. Eğer sergilemezsek bir sonraki hedef diğer Körfez devletlerinin başkentleri olacak dedi. Mısır hükümetinin bu Arap NATO'su fikrine öncülük edebileceği İsrail medyasında geçtiğimiz hafta en çok konuşulan konular arasındaydı. Bu fikir, yani Arap NATO'su fikri aslında zaman zaman gündeme gelen bir mesele. Orta Doğu'da her Allah'ın günü bir ülke bir diğerine saldırdığı için bölgedeki devletlerin zaman zaman böyle bir organizasyona fazlasıyla ihtiyaçları olmuş. Mesela daha birkaç yıl önce 2019 ve 2022'de oldukça tartışılmıştı. Bir Orta Doğu NATO'su kurulmalı denmiş ancak sonuca bağlanamamıştı. Bu fikri en çok sevenlerden birisinin de Trump olduğunu hatırlatmak gerekir. 2019 yılında Orta Doğu Stratejik İttifakı fikrini ortaya atmış ve Orta Doğu devletlerinin bir savunma paktı oluşturması gerektiğini savunmuştu. İran karşısında caydırıcılık, terörle mücadele gibi amaçlar bir tarafa, Trump'ın Orta Doğu hedefi ABD'nin bölgedeki yükünü yavaş yavaş azaltıp sorumluluğu bölgedeki diğer devletlere bırakarak kademeli olarak çekilmekti. Bunu hatırlarsanız ikinci seçildiğinde de dile getirmişti. Kurulması beklenen bu Arap NATO'sunun güya öncüleri ABD, Suudi Arabistan ve Mısır olacaktı ancak başarıya ulaşamamıştı. Anlayacağınız üzere aslında Arap NATO'su fikri ABD içinde çokça arzulanan bir şey. Dünyanın en büyük petrol üreticilerinin olduğu Körfez ülkelerinin en büyük garantörü bildiğiniz gibi ABD. Dolayısıyla bölgedeki her karışıklık, her kavga dolaylı yoldan ABD'nin çıkarlarını da tehdit ediyor. ABD aslında barış yanlısı. Yani kendisinin kontrol edemeyeceği her savaşa karşı. Bunu iyi anlamak gerekir. 1950'lerde Sovyet tehdidine karşı Bağdat Paktı yani Merkezi Anlaşma Teşkilatı kurulmuş ancak başarıya ulaşamadan bu da sona ermişti. Anlayacağınız Orta Doğu bazı girişimlerde bulunsa da bu girişimler bu zamana kadar genel bir savunma organizasyonu dönüşemedi. İbrahim Anlaşmalarını hatırladınız mı? 2020 yılında Trump, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'i bir masaya oturtup normalleşeceksiniz, Orta Doğu'da kavga olmayacak diyerek onları bir anlaşmaya zorlamıştı. Güya Trump baskı yoluyla bir normalleştirme süreci başlatmıştı. Ama gerçekte işler normalleşmedi. Hatta daha da gerildi. Şimdi ise Birleşik Arap Emirlikleri ve bölgedeki diğer Arap devletleri İsrail'in İbrahim Anlaşmaları ihanet ettiğini savunuyor. Öte yandan İsrail'in saldırılarını kınıyorlar ancak fiziksel bir yanıt veremiyorlar. Aslında bölgede çeşitli devletler arasında karşılıklı olarak yapılan savunma anlaşmaları, saldırmazlık anlaşmaları var. Yani ikili ilişkiler devam ediyor. Ancak Orta Doğu hiçbir zaman birlik olmayı başaramıyor. Neredeyse bir asırdır durmadan kavga ve savaşlar silsilesi hakim. E o zaman neden birleşip kendi NATO'larını kurmuyorlar dediğinizi duyar gibiyim ama işler öyle değil. En başta bölgedeki devletlerin kendi aralarında bile kan davası haline getirdikleri meseleler var. İsrail Gazze'ye saldırıyor, Arap dünyası sessiz. Hatta İsrail'le ticaret yapmaya, petrol satmaya devam ediyor.
Birleşemiyorlar çünkü ihtiyaçları yok. İsrail Katar'a saldırdıysa saldırdı. Ya bana ne? Benim aram İsrail'le iyi, sizin için savaşa girmem diyorlar. Yarın kendilerinin hedef olabileceğini düşünmüyorlar. Şu noktada kısacık araya girmek istiyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar düzenli video paylaşmaya başladım ve beğenileriniz video etkileşiminin daha da yükselmesine ve daha büyük motivasyonla çalışmama sebep oluyor. Videoyu 2 saniyenizi ayırıp beğeni bırakarak beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen devam edelim. En büyük sebeplerden birisi de teknolojik yetersizlik. Mesela Arap ülkelerinin sahip olduğu teknolojik altyapı İsrail'in saldırılarına karşılık verebilecek güçte değil. Mossad bütün Körfez ülkelerinde fazlasıyla ilerlemiş durumda. Çok büyük istihbari faaliyetler yürütüyor. Mesela SIGINT dediğimiz elektronik istihbarat tekniğinde çığır açmış Mossad'a karşılık Arap ülkelerinin birçoğunun elektronik istihbarat altyapısı bile yok. İsrail'in sahip olduğu demir kubbe savunma sistemine karşılık Arap ülkelerinin birçoğunda doğru düzgün bir radar teknolojisi bile yok. İHA teknolojisinde dünyada ilk üçte gösterilen İsrail'e karşılık Arap ülkelerinin birçoğunun envanterinde İHA bile yok. Böyle bir durumda aklınıza ilk ne gelir? E tamam işte bazılarında olan teknolojiler ortak kullanılsın, teknoloji transferi yapılsın, ortak hareket edip birbirlerini savunsunlar ama kazın ayağı az önce de belirttiğim gibi pek öyle değil. Son Katar saldırısını hatırladınız değil mi? Yeni detaylar ortaya çıktıkça Orta Doğu'da neden bir birlik sağlanamaz bir kere daha anlamış olduk. Katar'a saldıran İsrail savaş uçakları Ürdün ve Suudi Arabistan hava sahasını kullanarak saldırmışlar. Katar, ABD ve İngiltere gibi birçok yayılmacı devlet tarafından himaye edilen bir devlet olmasına rağmen İsrail iki Arap ülkesinin hava sahasını kullanıp Katar'ı vurabiliyorsa Orta Doğu'daki bu siyasi otorite boşluğunu doldurmak ve birlikte hareket etmeyi sağlamak pek de mümkün değil gibi duruyor. Ha yine de bu sefer durum farklı olur. Araplar bu sefer bir savunma paktı kurabilir ve beraber hareket etme kararı alırsa ne olur? Mesela Türkiye buna dahil olabilir mi? Ya da bu pakt İsrail'in saldırısına karşı caydırıcı olur mu? Kısa vadede mümkün gözükmüyor. Aradaki teknoloji ve entegrasyon farkı o kadar fazla ki İsrail'i saldırılarından vazgeçirebilecek bir mukavemetin oluşması mümkün değil. ABD'ye rağmen baş kaldırıp bütün Arap ülkeleri birleşse bile İsrail'i caydırmaya yetecek bir güç oluşturamıyor. Ancak orta ve uzun vadede yapılacak olan entegrasyon ve işbirliğiyle durum biraz daha toparlanabilir. 5-10 yıl içerisinde bu paktın ufak da olsa bir caydırıcılık gücü olabilir. Peki Türkiye böyle bir organizasyona katılabilir mi? Teorik olarak evet. Hukuki olarak evet. NATO, üye ülkelerin başka ittifaklara katılmasını direkt olarak yasaklamıyor. Mesela 1953 Balkan Paktı, 1955 Bağdat Paktı gibi anlaşmalar buna örnek teşkil edebilir. Ancak pratik olarak böyle bir durumda büyük krizler yaşanabilir. Eğer kurulacak Orta Doğu Paktı ya da Arap NATO'su NATO'ya rakip bir güç olarak konumlanırsa Türkiye'nin iki blokta da bulunuyor olması siyasi bir kriz yaratabilir. Öte yandan bu pakt pek uzun ömürlü olmayacaktır. Katar, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve diğer Arap ülkeler arasında sık sık krizler yaşanıyor. Bu krizler paktın başarılı olmadan dağılmasına sebep olabilir. Zaten geçmişte de böyle olmuştu. En nihayetinde bilinenler ve olması beklenenler şimdilik bunlar. Ancak gelecekte de bu durumu yakından takip edeceğiz. Gündemi bizimle beraber takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Hepsini okuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.